Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mükerrer suçlar, ehliyet affı, onun dışında kapalı cezaevinde yatanlar ve bu en son çıkan infaz düzenlemesinden faydalanamayanlarla ilgili bir video yapmayı kendime borç bildim. Ve bu konuda da her zaman sonuna kadar duracağımı, eşit yasa, eşit af ilkesine göre adaletli bir şekilde infaz düzenlemesinin olmasını, suç ayrım olmadan adaletli, insanlara kafalarında soru işareti bulunmadan pek çok infaz düzenlemelerin, yasal yeniliklerin, anayasadaki pek çok maddenin değiştirilerekten düzenli bir şekilde oluncaya kadar ben bu konuda da bu kişilerin yanında olmayı kendime borç biliyorum arkadaşlar. Sırf cezaevleri boşaltılsın diye veyahut da dolu olan, aşırı bir dolulukta baş başa çıkılamayan cezaevlerinin tekrardan Covid izdekilerle dolmaması için üzerinde pek çok çalışmalar, hızlı ve detaylı çalışmalar yapılmadan sırf cezaevlerine insanlar girmesin, tekrar doluluk oranları daha da fazla artmasın diye yapılan infaz düzenlemesindeki yapılan yanlışlıklara ben burada arkadaşlar dile getirmek istiyorum. Pek çok soru işaretlerin bulunduğu, eşitlik ilkesine aykırı olan, yine suç ayrımlarının yapıldığı, adaletsizliklerin olduğu pek çok yani düzenlemelerin olması gerektiği veyahut da yasal düzenlemelerle, yasal maddelerle neyin nerede nasıl yapılacağını bildirilmesi gerektiğini inananlardanım. Bunu bir tek ben değil, pek çok hukukçu da söylüyor. Bunu zaten Adalet Bakanı göndermiş olduğu veyahut da yapmış olduğu konuşmasında dile getiriyor. Türkiye'nin yüzüncü yılına yakışır bir şekilde yüzüncü yılın adaletini tekrardan kazanacağız. O adalet sistemi yerine oturtturacağız ve pek çok haksızlıklarla yüzde yetmiş yedi gibi bir haksız yargılanmaların olduğu adalet sistemini inşallah düzelteceğiz diyor. Bunu baştaki adam bile pek çok yanlışların olduğunu biliyorsa, hukukçular bu konuyu biliyorsa ve hiç hukukla alakası olmayan mahkumlar ve mahkum yakınları da bu konuyu biliyorsa, gazeteciler, televizyoncular ve bu konunun hepsinde biliyorlar ve arkasında duruyorsalar demek ki gerçekten burada pek çok yanlışlıklar var ve bu yanlışların da düzeltilmesi gerekiyor. Nedir arkadaşlar mükerrer suçlar? Suçu pek çok defa işledikten sonra ne olursa olsun ardından ne kadar ceza alırsan alanın onu hepsini mükerrer suç olarak, yani dörtte dört olarak kapalı cezaevinde yatması anlamına geliyor. Kısaca anlayacak şekilde. Arkadaşlar dünyadaki en büyük suç nedir? Bir ülkedeki en büyük suç nedir diye sorduğum zaman o ülkenin devlet vatan hainliği veyahut da devlete karşı işlenen en büyük suçlar oluyor arkadaşlar. Bunu biz en büyük suç olarak biliyoruz. Devleti bölmeye, devleti yıkmaya, devleti ne bileyim çökertmeye karşı yapılan ajans, ajanlık gibi olsun pek çok kötü faaliyetlerin bulunduğu suça biz en kötü suçlar vatan hainliği diyoruz.
Bundan daha öte bir büyük bir suç olarak görmüyoruz. En büyük suç vatan haini diyoruz. Ve vatan haini olarak bildiğimiz ve bunu ispatladığımız kişilere verdiğimiz cezada yüzde yirmi beş indirim yapıyoruz ve o kişiye dörtte üç ceza veriyoruz. Evet, vatan hainine dörtte üç bir ceza veriyoruz. Ama mükerrer suçtaki bir insan, yani ne olursa olsun ufacık bir tartışmadan dolayı olabilir, eşiyle tartışmasından dolayı olabilir, trafikteki herhangi bir sıkıntıdan olabilir. Yani on aylık bir ceza, üç aylık bir ceza veyahut da bir yıllık bir ceza alan bir insan vatan haininden daha mı kötü? Yani bu insan yapmış o işlediği suç vatan haininden daha ağır bir suç mu? Biz ne dedik? En ağır suç vatan hainliği demiştik. Değil mi arkadaşlar? Bunu söylemiştik. Peki bu mükerrer suçtaki insanlara dörtte dört ne demektir arkadaşlar ya? Sen vatan haininden daha da kötü bir insansın demek. Benim düşüncem bu. Vatan hainine sen yüzde yirmi beş gibi bir indirim veriyorsan mükerrer suçların en azından en azından ya kalkması ya da bir defaya mahsus olmak üzere insanların bu dörtte dört suçunun dört üçe çekilmesinden yanayım. Ben bunu dile getiriyorum. Yine pek çok konuda ehliyet affıyla bekleyenler var. Ev, evine ekmek götüremeyenler bir suç işlemiş olabilirler. Bir hata yapmış olabilirler. İnsandır. Herkes hata yapar. Hata yapmayan bir tek Allah'tır. Yüce Allah'tan başka her kul, her insan hata yapabilir. Her insan yanılabilir. Cumhurbaşkanı ne dedi? Biz, bizi kandırdılar, biz yanıldık dedi. Bu insanlar da kandırılmış olabilirler. Yanılmış olabilirler. Hata yapmış olabilirler. İsteyerek veyahut da istemeyerek. Ama sonuçta pişmanlarsa ne olursa olsun arkadaşlar af verilmeli. Bakın ehliyet affında da aynı şekilde. Alkollü kullanmış olabilir. Bir kişiye zarar vermemiş olabilir. Mala zarar gelebilir. Cana zarar gelmemişse. Tekrar diyorum, ölümlü trafik kazaları hariç bir defaya mahsus ehliyet affı da verilmesi gerekiyor. Aynı mükerrer suçlarda bir defaya mahsus suçların dörtte üçe çekilmesi gibi. Bunları yapabilir. Bunlar zor işler değil arkadaşlar. Daha pek çok infaz düzenlemesine faydalanamayan insanlar var. Ya Türkiye yüzüncü yıla giriyor artık. Bunu Ekim ayına bıraktık. Garanti oldu. Meclis kapandı. Artık Eylül'ün birine kadar hiçbir şey beklemeyeceğimizi biliyoruz. Ama en azından şu meclis açıldığı zaman bir defaya mahsus olmak üzere insanlarımızı affedelim. Devlet büyüktür, devlet affedicidir. Her insan hata yapar. Devletin görevi nedir? Vatandaşını kucaklamak, vatandaşın eksiklerini gidermek, onlara doğru yolu göstermek veyahut da yapacağı yanlış yollarda önleyici hizmetler almak.
Bu ceza ne kadar arttırılırsa arttırsın, bu işlem değişmiyor arkadaşlar. Biz bunu Türkiye'de gördük. Bir yıllık cezayı on yıla da çıkardılar. Yine bu suçlar işleniyor. Bunun önüne geçilmesi gerekiyor. Bu da devletin görevlerinden biri. Onun için infaz düzenlemesinden ziyade biz artık genel af bekliyoruz. Türkiye'nin yüzüncü yılında yeni bir sayfa açalım. Sicil afları getirelim. İnsanların şu sicillerini silelim. Yapmış olduğu suçun cezasını çektiler zaten. En azından sicillerini bir silelim ki insanlar dışarı çıktığı zaman yapmış olduğu cezayı çekip dışarı çıktıkları zaman en azından bir iş bulabilsinler ve evlerine ekmek götürebilsinler ki ekonomik yönden kalkınsınlar ve ailelerini o yönde geliştirsinler ki ondan sonra bir daha bir suçlara kavuşmasınlar ve bir daha da o cezaevine girmesinler diye bizler düşünüyoruz arkadaşlar. Bunları da söylüyoruz. Bunu yolda geçen bir insana bile sorsak bunu bilirler, bunu söylerler. Onun için devlet büyüklerimiz de bu konuyu biliyorlar ve lütfen bu konuda kendilerinden yardımcı olmalarını, bu konuda birer adım atılmasını bekliyoruz. Sicil afları, disiplin afları, ehliyet affı, mükerrer suçlar, uyuşturucusundan tut cinayete kadar ne olursa olsun arkadaşlar. Türkiye'de vatan hainliği dışında bütün herkese, her şeye genel af verilmesini istiyoruz. Türkiye'nin etrafına baktığımız zaman adamlar devlet düşmanlarına, vatan hainlerine bile af verdiler. Suriye olsun, İran olsun, Rusya olsun, Azerbaycan olsun, yani tüm komşu ülkeler olsun, de Türk devletleri olsun, Batılı olsun, pek çok konuda aflar verildi arkadaşlar. Biz bunların afların verilmesini istiyoruz. Türkiye yüzüncü yıla giriyor. Tertemiz bir sayfamız olaraktan bir dünyaya açılalım. Türkiye güçleniyor. Az kaldı bakın, Türkiye'nin yüzüncü yılında biz pek çok atılımlar yapacağız. Pek çok konuda ilerlemeler yapacağız. Ekonomik yönden kalkınmalar yapacağız. Ortak para birimi çıkaracağız. Açıklanması gereken pek çok sırlar açıklanacak. Ve bu, bu işlere girerken de devletin yüzüncü yılı yakışır bir şekilde ben genel af istiyorum arkadaşlar. Bunu demekten geçmek istemiyorum. İnfaz düzenlemesi oldu. Pek çok konuda hayal kırıklığı oldu. Ama yani cezaevleri boşaltılsın diye yasalar gelmesin arkadaşlar. Yani infaz düzenlemeleri gelmesin. Biliyoruz bunlar af değil, bunlar infaz düzenlemeleri. Farkındayız. Sizin anlayacağınız şekilde konuşmak istiyoruz. Lütfen arkadaşlar bizden, biz sesimizi duyuralım. Yani af konusunu gündemde tutalım. Hiçbir zaman bunu gündemden düşürmeyelim. Dediğim gibi videomu arkadaşlar lütfen beğenilerinizi atın. Emeğimize karşılık beğenimizi atarsak videolarımızı yukarı çıkarıp sesimizi duyururuz. Abone olalım. Milyonlarca kişiyiz arkadaşlar. Milyonlarca abonemiz olsun. Bunu ciddi ciddi söylüyorum. Sesimiz duyulsun. Desinler ki bak milyonlarca kişi bu kanalda toplandı. Sesini duyurmaya çalışıyor.
Elimizden geldiğince bu mükerrer suçlarla ilgili arkadaşlar yazışmalarımızı esirgemeyeceğiz. Aramalarımızı esirgemeyeceğiz. Her tarafa sesimizi duyurmaya çalışacağız. Ekim ayı bizim için önemli bir zaman. Lütfen af konusunda gündemden düşürmeyelim. Ben elimden geldiğince de gündemden düşürmemeye çalışacağım arkadaşlar. Bana sormak istediğiniz soruları Instagram hesabım olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabından lütfen sorunuz. Ben sizlere çok yoğun gelen mesajlar var. Allah razı olsun. üç dört gün içinde sizlere kesin dönüş yapacağım. Telegram grubumuz linki yorumlarda sabit üstte tıkladığınız zaman yüzlerce kişinin bulunduğu Telegram grubumuzun linkine tıklayarak katılabilirsiniz. Tamamen her şey ücretsiz arkadaşlar bizde. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın ve sağlıcakla sevdikleriniz inşallah beraber kalırsınız. Dualarınızı esirgemeyin arkadaşlar.